Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, oyuncu ve model Yasemin Özilhan hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Yasemin Özilhan, ev, kızlık soyadı Yasemin Ergene olan yirmi iki Ocak'ta yirmi iki Ocak bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Almanya'da dünyaya gelmiştir. Aşk Oyunu dizisinde Ekin Serbest Teksoy ve Doktorlar dizisinde Ela karakteriyle tanıtmıştır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümü mezunu on altı Temmuz iki bin on bir tarihinde İzzet Özilhan'la evlenmiştir. Emine isminde iki bin on iki doğumlu ve Ela isminde iki bin on üç doğumlu iki kız çocuğu vardır. iki bin dokuz tarihinden beri oyunculuk yapmayan Özilhan, iki bin on dokuz tarihinde Mucize Doktor isimli dizide Doktor Ela rolü ile konuk oyuncu olarak ekranlar, ekran karşısına çıkmıştır ilk defa. Yasemin Özilhan verdiği röportajda e, şu bilgileri aktarmıştır bizlere. Kendisiyle ilgili merak edilen sorulara yanıt veren Özilhan, güzel bir çocukluk geçirdiğini anlatmıştır. Çok çok güzel bir çocukluk geçirdiğime inanıyorum. Meyveleri ağaçtan toplayarak, sebzeleri topraktan çıkararak tüm gün sokaklarda geçen bir çocukluğum oldu. İnsanların birbirini tanıdığı, güvenli ve eğlenceli bir ortamda büyüdüm. Mürefte'de. üç yaşındayken babasının işleri nedeniyle doğduğu Almanya'dan Türkiye'ye geldiklerini ifade eden Özilhan, o günleri anlatırken ise duygulanmıştır. Özilhan, çok güzel ve tanıdık insanlarla yetiştiğim için gözlerim dolarak düşünüyorum o günleri. Karakterimin, karakterinin zamanla değiştiğinden de bahseden Yasemin Özilhan, eskiden sinirlendiği konulara artık daha sakin yaklaştığını ifade etmiştir. Anne olunca değiştiğini ve daha verici olduğunu sözlerine ekleyen Özilhan, herkes için sıradan olmak kötü bir şeymiş gibi gelirken bana sıradan olmak lüks, lüks gibi geliyor. Ben de bu lükse anne olduktan sonra ulaştığımı düşünüyorum. Anne olduktan sonra daha doğal, daha kendin olmak için çaba gösteriyorsun. Belki anne olmasam bu keyfi süremezdim. Göz önünde olduğumu düşünmüyorum. Kendim farkında değilim diye konuşmuştur.
Övgü dolu yorumlar alan stilini de anlatan Özilhan, sete giderken bol ve rahat ürünler giyerdim. Bence tarzın yirmilerin ortasında oturmaya başlıyor. Şu an sosyal medya sayesinde ister istemez trendleri takip edip modanın içinde olabiliyorsun. Ama bizim dönemimizde yoktu. Benim stilim karşı, karşısındakine sakin ol diyen bir stil şeklinde konuştu. Yasemin Özilhan, İzzet Özilhan'ın ilk başlarda stilini yönlendirdiğini itiraf etti. Ben sürekli eşofman, eşofmanlaydım. Evet, şu an çok moda ama ben hep rahat tarzı benimsemiştim. İzzet'in ablaları topuklu ayakkabılar ve şık kıyafetler giydiği için ve ona alışık olduğu için bana hediye olarak hep topuklu ayakkabı alıyordu. Beni o yönlendirdi diyerek ifade etmiştir. Yasemin Özilhan, evde olduğunuzda yapmayı en çok sevdiğiniz şey nedir diye sorulan sorulara, evde olduğumda en çok sevdiğim şey tabii ki ailemle vakit geçirmek, çocuklarımla oyun oynamak. Zaten en yakın arkadaşlarım onlar benim. Onun dışında evde spor yapmayı, zihnimle baş başa kalmayı seviyorum diye yanıtlamıştır. Mutfakla aranız nasıl, yemek yapmayı sever misiniz sorularına ise, çocukluğumdan beri yemek yemekle pek yakın bir ilişkim olmadı. İhtiyacım kadarını yerim, çok da üzerinde durmam. Mutfakla ilişkim sınırlı olsa da mümkün olduğunca sağlıklı yemekler yapmaya ve aile üyelerinin de sağlıklı beslenmesini sağlamaya çalışıyorum. Arada çocuklar için cheesecake, pasta ve kek gibi tatlılar yapmayı seviyorum demiştir. Mutfak mı bahçe mi, evinizin en sevdiğiniz köşesi neresi diye sorulduğunda, bizim evimiz konfor, ferahlık ve rahat bir stil üzerine kurulu. O yüzden her köşesi benim için aynı derecede keyifli. Ama bahçemizi biraz daha fazla seviyorum, açık havada olabildiğim için. Stilinizle çok konuşulan birisiniz. Sizi hep sade ve şık stilinizle görüyoruz. Evdeyken de stilinize dikkat eder misiniz sorusuna ise, ben olduğum gibi görünen bir insanım. Evde farklı, dışarıda farklı bir görüntüm yok. İkisi birbirine paralel bir sadelikte. Evde iyi görünmek tüm aile için moral yükselten bir şey. O yüzden hepimiz biraz özeniriz ev ortamında da. Yorgun ve enerjisi düşük görünmekten genel olarak hoşlanmam zaten. Enerjim yüksek olmalı diyerek yanıtlamıştır.
Çalışacağınız projeleri seçerken öncelikleriniz neler oluyor sorusuna ise öncelikle baktığım şey beni neden seçtikleri, projenin içeriği benim temsil edebileceğim bir konu mu? Bu sorunun yanıtı çok önemli benim için. Kendim kullanamayacağım bir ürünle aynı projede yer alamam demiştir. Gerçekleştirmek istediğiniz bir hayalinizi paylaşabilir misiniz sorusuna ise gerçekten ölmeden önce birkaç kere uzaya çıkmayı çok isterim. Özellikle canlı gözlerle dünyaya uzaydan bakabilmeyi çok isterim demiştir. Bir projede yer aldığınızda sizi en zorlayan, en çok zorlayan ve en az zorlayan noktalar hangileri oluyor sorusuna ise projenin benim kişiliğim ile örtüştüğüne emin olmak işin en zor kısmı. En zorlayan kısmı ise benden bekleneni vermek. Oyunculuk geçmişim sayesinde okuduğunu, dinlediğini anlamak ve aktarmak konusunda başarılı olduğumu düşünüyorum diyerek yanıtlamıştır. Günümüzde bir diziyi başarılı kılan en önemli etkenin ne olduğunu düşünüyorsunuz sorusuna ise günün jargonuna uyum sağlayan diziler daha başarılı oluyor. Komedi çekiyorsanız espriler güncel veya öncü olmalı. Dram çekiyorsanız bugünün kalplerine dokunabilmeli. Polisiye çekiyorsanız Türkiye gibi aksiyona alışkın bir ülkeyi heyecanlandırabilecek ögeler bulmalısınız. Yazdığınız senaryonun geniş kitlelerin ilgisini çekebilecek bir dilde olması lazım diyerek yanıtlamıştır. Bir gününüzü nasıl organize ediyorsunuz sorusuna ise benim için gün parçası eksik puzzle gibi rutin olanlardan kalan yerlere anlık gelişenleri yerleştirip günü yaşamaya çalışıyorum. Mesela spor vaktini kaydırabilirim ama iptal etmem. Çocuklarımla ilgili bir konu var ise yerinden pek oynamaz. Randevularımı günler önce planlamaya çalışırım demiştir. Hayatınızla ilgili bir film yapılıyor. Soundtrack'inde çalan parça ne olurdu sorusuna Nil Karaibrahimgil Kız Gibi demiş diyerek yanıtlamıştır. Sizi en iyi anlatan kelimelerin hangileri olduğunu düşünüyorsunuz? Dingin, barışçıl, affedici. Gün içinde rahatlamak ve stresten uzaklaşmak için sadece bir saatiniz olduğunu düşünün. O bir saatte ne yapardınız sorusuna. İlk aklıma gelen ağaçların arasına dalıp yürüyüş yapmak olurdu. Çok sinirliysem boks da olabilirdi tabii demiştir. Teknolojiyle aranız nasıl? Örneğin telefonuna günde, günde ne kadar vakit ayırıyorsunuz sorusuna. Teknoloji her gün hayatımızı kolaylaştırmak için bize yeni araçlar sunuyor. Bu yüzden teknolojik ürünleri yakından takip etmemiz şart diye düşünüyorum. Öncüsü veya Fanatiği değilim ama takip ederim teknolojiyi. Sosyal medya, medyada hem bireysel hem profesyonel olarak belli, hem profesyonel olarak belli bir vakit ayırıyorum. O yüzden sıradan bir sosyal medya kullanıcısına göre daha fazla vakit ayırıyor olabilirim. Pek süre tutmadım ama arkadaşlarım mesajlara geç cevap verdiğimden şikayetçi olduğuna göre çok da telefon bağımlısı sayılmam diyerek yanıtlamıştır. Fotoğraflarınızı çekerken en çok neye dikkat ediyorsunuz sorusuna mümkün olduğu kadar doğal olmaya, yoğun filtrelerin arkasına saklanmamaya dikkat ediyorum diyerek yanıtlamıştır. Yasemin Özilhan hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha fazla videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.